Evet.
Motor güzelmiş abi. Allah kaza bela vermesin.
Eyvallah. Evet gençler. Birileri demiş öldü. Ama öncelikle T C S'yi kapatmamız lazım. Alışamadık. Eskisi kara düzende. Diyeceksiniz ki bu çocuk neredeydi? Kimse demeyecek çünkü üç yüz tane abone vardı zaten. Kimse yoktu. Tanınan biri değildik. Birileri demiş bu arkadaş öldü. Çıktı artık, olmaz. Bir ufak kazalar yaptık. Eski M T dokuzumuzu pert ettik. Ondan sonra bir tane daha M T dokuz aldık. Sonra ne oldu? Onu da sattım. Sonra bu S P'yi aldım. Allah'ımıza çok şükür. Bir şansımıza geldi. Güzel bir arkadaşımdan aldım. Böyle şu anlık alışma aşamasındayız. Böyle bir bin kilometredir falan bende. üç aydır bende de kullanamıyorum. Kasım'ın başında aldım. Şu an ocağın sonlarına doğru geliyoruz. Allah'a çok şükür. Çok güzel bir motor. Ne oldu o kazada? Kazada kameramız kırıldı. Ardından motor zaten pert oldu. Şaseyi falan kopardım ben. Hoş bir kaza değildi. Onu başka bir videoda anlatırım. Resimlerini de koyarım. Bu videoda o kadar uğraşmayayım. Yani güzel de çekiyor bilmiyorum. Şu an bunu eski telefondan iPhone on birden çekiyorum. Güzel çekiyor mu, çekmiyor mu, açısı nasıl, mikrofon olarak kulaklığı kullanıyorum. Hiçbir fikrim yok nasıl çektiği hakkında. Çektikten sonra göreceğim. Beğenirsem atacağım. Beğenmesem de atarım. YouTube ben zaten eğlencesine kullanıyorum. Öyle hani ciddili yapmıyorum. Belki şu an kayıtta bile değil ha. Dur bir merakımdan bakacağım ya. Dur bakayım. Kayıtta mıyız? Arkadaşlar kayıttaymışız. Şöyle bir tık aşağı yapayım. Tamam, güzel. Yani uzun lafın kısası Hero sekiz Black vardı bende kamera. O kırıldı kazada. Sonra bir daha kamera alamadım ben. Çünkü biraz şeyler, durumlar değişti. Kaska falan yatırım yaptık. Ekipman falan. Biraz daha ekipmanlarımı geliştirmeye karar verdim. Sırt korumalar falan zaten üst seviyede de ekipmanlarım. Daha da üst seviyeye çıkardım.
Sonracığıma dedik biz niye YouTube'u saldık? Telefonla çekelim. Zaten aparatlarım vardı. Telefonum var. Ya yeni telefonumla çekesim yok da eskisiyle çekeyim dedim. Düşerse falan diye. Göğüs öylesine bağlamışım. Yani bugün çekmeye karar verdim. Pazar güzel bir hava. Şu kamera plakayı kapatalım. Şunu bir daha kontrol edelim. üç dakika olmuş. Ben deneme videosu gibi bir şey düşündüm bunu. Öyle çok bir şey beklemeyin benden. Zaten bununla çok da bir şey yapmıyorum ya. Bu biraz daha evladiyelik. Geç bakalım geç. Ya şimdi sen bir de bunda böyle bir güzel huy var ya. Quick Shifter diye bir şey var. Yeni tanıştık. Geç. Ama birinizin geçmesi lazım. Böyle güzel ya. Kaliteyi de ayarlamadım. İnşallah dört K'da çekiyorsundur ha. Güzel bir gazlama gününden hepinize merhabalar diye başlarım yakında da. Şu an bizim tayfanın hepsi motorlarını eve koydu. Ben niye durdum ki, plakam yok benim ya. Ne yapıyorsun dayı? Ne yapıyorsun? Kavgaya mı giriyorsun lan? Öyle daha alışamadık ya ondan. Alıştığımızda daha güzellerini yaparız. Şu anlık ondan ötürü öyle. E, adamsın! Eyvallah. Adamın dibi dibi dibi. Bu da adamın dibi. Bugün herkese. Ekstra buna bir inceleme videosu çekmeyi düşünüyorum. Çünkü ciddi manada biraz şaka makinesi aldım. Yani buradan da sesleniyorum. Videoyu izleyen olursa, sıfır dokuzuna güvenen varsa çıkalım iyice yoluna. Hani açık ve net anahtar verim de kimse anahtarına gelmez. beş bin lira koyarım ortaya, gelsinler deneyelim kim kimi yiyorsa. Ama hani top speed'de ve hani hızlanmada ya makas falan demiyorum, onlara falan da bakarız da isteyenle. Birkaç arkadaş kafa tutuyor top speed'de de geçemedi, hani yok yani. Çünkü çok dolu bir makine. Yani çok bir şey demeyeyim. E, akrepler, yazılım falan var da bir gün bunun da incelemesini yaparım. Hep diyorum yapmıyorum ama yapacağım. Çünkü bu cidden güzel bir motor. Nacizane bir çiçek. Zaten bir dost ticareti yaptık. Çok yakın bir arkadaşımdan aldım. Öyle yani arkadaşlar. Yeniden video atmaya karar verdik. Tabii kış ayındayız, ocaktayız. Motor çok çıkmıyor yani. Bu iki buçuk üç haftadır uyuyordu. Benim ufak motorumla sürüyordu. Öyle ufak ufak.
Oy. Ne kadar soğuk lan hava. Güneş var da hava var ya. Dur bakayım. yedi derece lan, yedi yedi. Kaldık. Uzun lafısın kısası bu. Böyle de motor. Dur bakayım şöyle çekmeye çalışayım. Böyle. Zaten dolu bir motordu. Ben aynalarını falan söktüm. Bu ayna kırıldı nazarlık. Telefonum çalıyor. Kim arıyor lan beni? Uğraşamam şu an. Bebek bebek. Ses acaba nasıl kalitesi ya falan. Çok merak ediyorum. İnince direkt izleyeceğim. Ben niye duruyorum ki? Gene plakam yok. Bak gene duruyorum. Bak alışkanlıklar. Biraz fazla hızlandım. Kusura bakmayın. Gençler kusura bakmayın. Biraz fazla gaza geliyorum bazen. Hastayım bir de. Sıkıntı yok. Yavaş gireriz. Hacı plakayı açsana.